Azərbaycan qəhrəmanları, Şirvan şəhidlərim.
Ustam hayırlı işler.
Merhaba, buyur.
Soba için altlık bulunur mu?
Bizim dükkanda kalmadı ama şu karşıda var.
Sağ olun. İyi günler.
Ama usta vardı.
Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam, buyur.
Soba için kömür kovası var mı?
Maalesef bizde kalmadı ama karşıdan bulabilirsiniz.
Peki, teşekkürler.
Ustam, biz neden yok dedik?
İyilik duadır, duyulmaz. Duyanı tektir, kadri sorulmaz.